Aksaray Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde judo antrenörüyüm. Ayrıca kuraş branşıyla da uğraşıyoruz. Evet.
Hocam çocuklarımızın Avrupa dereceleri var. Bu süreçe nasıl hazırlandınız?
Şimdi normal mesleklere, branşları judo. Yan branş olarak kuraş, işte sambo gibi branşlara giriyorlar. Tabii bakanlığımızın temsilinde. Kuraş'ta Türkiye şampiyonu oldu. 3 tane sporcumuz, 4 tane sporcumuz pardon. 3'ü Avrupa'ya gitti, 4'ü. 3'ü madalya aldı. 2 tane Avrupa ikincisi, bir tane de Avrupa üçüncüsü. Oraya da iyi adapte oldular. Judo branşının vermiş olduğu tekniklerle kuraşta başarılı oldular. İnşallah yapılacak dünya şampiyonasına hazırlanıyorlar. Yaklaşık 2 yıldır kuraşla uğraşıyorlar. Yani 7-8 yıldır judo ile yapıyorlar. Judo'nun avantajını kullanıyoruz, öyle söyleyeyim.
Geçen sene talihsiz bir olayınız vardı hocam. Ona değinebilir miyiz?
Tabii ki geçen yıl 1 Haziran'da Minikler Türkiye Judo Şampiyonası'na giderken elim bir kaza, trafik kazası geçirdik. Meslektaşımızı kaybettik. Bir sporcumuz büyük ameliyat geçirdi. Ben büyük ameliyatlar geçirdim. 14 sporcumuz da yaralandı ve oradan kısa sürede Allah'a çok şükür atlattık. Şu anda da zaten o kazadan kalan sporcular normalde hani çoğu bırakırız diye düşündük ama sadece taşınan 2 kişi var. Biri Ankara'ya, biri Antalya'ya. Sadece onlar başka ile taşındılar aile sebeplerden dolayı. Diğerleri devam ediyor. Ve güzel oldu. Hani sarılmaları o kazada şey oldu yani birleştirdi. Biz onun pozitif yönünü aldık. Negatif yönünü attık diyelim. İlk öğretim birinci sınıfa başlayan her birey 14 yaşına kadar başlayabilir. 14 yaşından sonra tabii ki sağlık için yapabilir. 7-14 yaş başlarlarsa üst düzey uluslararası yarışmalarda ülkemizi olimpiyatlarda temsil edebilir. Aksaray ilinde de yaklaşık 10 yıldır 11. yılına giriyor. Çok büyük başarılar elde ettiler. Şu anda mesela Süper Lig'de takım var, Ümitler Ligi'nde takım var Aksaray adına yarışan. Daha sonra dünya ikincisi, Avrupa şampiyonu, Avrupa üçüncüsü, olimpiyada katılan bir sporcumuz, Türkiye şampiyonları. Yani biz gerçekten ilk defa televizyonlar geliyor ama biz fazla reklam yapmadık, öyle söyleyeyim. En büyük başarılı branşlardan bir tanesi diyebilirim Aksaray ilinde.
Kayıtlar nasıl yapılacak hocam? Mesela ben buna başlamak istiyorum ama nasıl bir yol izlemeliyim diyen minikler ne yapmalı?
Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün ve bakanlığımızın kayıt, online olarak kaydı var. Ayrıca bütün spor tesislerinde Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne müracaat ederek Aksaray Spor Salonu'nda sadece burada yapılıyor judo. Bu tesisimiz devletin verdiği mükemmel bir imkan. Tamamen ücretsiz. 7 yaşına gelmiş birinci sınıfa giden herkes gelebilir. 14 yaşına kadar dediğim gibi sonrası da gelebilir ama sağlık için gelebilir. Başarılı elde etmek isteyen Bireyler, sağlıklı yaşamak isteyen bireyler, sporla hayat boyu yaşamak isteyen bireylere buyurun gelin diyoruz ve talep gerçekten yaz sıcağı, bakın terliyoruz da konuşurken yaz sıcağına nazaran çok fazla talep var. Yaz okulları çok fazla. Yani talep iyi Aksaray ilinde.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Biz teşekkür ediyoruz ilginizden dolayı.
Tanıyabilir miyim?
Tabii ki ben Esma Nur Eroğlu, 18 yaşındayım. 9 yıldır judo yapıyorum. 2 senedir de kuraş, yani yan dal olarak kuraş yapıyorum. Burada Türkiye şampiyonası olmuştu. Türkiye şampiyonu oldum. Daha sonrasında Avrupa kuraşa gittim. Edirne'de düzenlendi. Orada da Avrupa ikincisi oldum. Öyle.
Neler hissediyorsun Avrupa ikincisi, Türkiye birincisi olduğun için?
Milli takıma girdim. Türk bayrağımızı temsil ettiğim için çok gururluyum. Orada da çok güzel bir atmosfer vardı. Herkes birbirini destekliyordu. Öyle. Ve dünya şampiyonasına hazırlanıyoruz şu an.
Spora nasıl başladın?
Spora ben jimnastikle başladım aslında anaokulu seçmelerinde. Daha sonrasında Muzaffer Hoca ile tanıştım. Beni takımına aldı. Öyle judoya devam ettim. Dünya şampiyonasında altın madalya istiyorum. Daha sonrasında olimpiyatlar hedefim. Öyle. Bayrağımızı dalgalandırmak istiyorum. Tabii marşımızı okutmak istiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Seni tanıyabilir miyiz?
Tabii adım Kadriye, soyadım Odacı. 15 yaşındayım. 5 yıldır judo yapıyorum. 2 yıldır da yan branş olarak kuraş yapıyoruz. Çankırı'da düzenlenen Türkiye Şampiyonası'nda birinci oldum. Edirne'de de ikinci oldum.
Spora sen nasıl başladın?
Spora, judoya önce beden eğitimi hocamla önermesiyle başladım. Ve ondan sonra devam etti. Ondan önce de yetenek taramalarına falan geliyordum. Öyle.
Peki senin hedefin ne?
Dünya Şampiyonası'nda altın madalya almak, olimpiyatlara katılmak, orada da altın madalya almak.
Seni tanıyabilir miyiz?
Adım Nisa, soyadım Karapınar, 17 yaşındayım. 9 yıldır judo ile uğraşıyorum. 2 yıldır da yan branş olarak kuraş yapıyorum. Aksaray'da yapılan Türkiye Şampiyonası'nda 3. oldum. Çankırı'da da 3. oldum. Avrupa'da da 3 oldum.
Peki neler hissediyorsun? Üçüncülüklerin var hem Avrupa'da hem Türkiye'de.
Gurur duyuyorum. Güzel bir mutluluk yani.
Peki sen spora nasıl başladın?
İlk judoyu gördüğümde yazılmak istedim. Kuzenimle beraber başladık. Öyle devam ettim.
Kaç yaşında başladın?
7 yaşında başladım.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.